Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Cihan. Şu andan itibaren Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Ama bu sefer ikinci bölüm. Çok mantıklı. Ses yaramaz. İnşallah fazla gelmiştir. Değil, az gelmiş. Tamam. Ortamın havasını katsın yeter. Arkadaşlar şimdi Clash of Clans hesabının ikinci bölümündeyiz. Şimdi ben bölüm iki üç savaş yapmıştım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Çok kötü oldu. Aynen. Arkadaşlar bu arada ben bu yerde kötü oldu derken de şöyle diyeyim. Çekiyordum. üç yıldız da aldım. Hatta şurada şeyin, zaferimin bilmem ne hazinesi var. Hatta buraya istek de attım. Ama bir anda dedim ki ne oluyor, bir an öksürdüm, böyle bir aksırdım, bir manyak oldum. Sonra da çıktım. Öyle oldu yani. İstek yeniden atalım. Altı kişi çevrim için nasıl bunlar ya? Ben sana atarım. Bakayım sana. Mesela arkadaşlar böyle takım arkadaşlarım var işte. Ben bu adama pek atarsam beşinci seviye herhalde. O beni öldürmez. Hatta atam. Ya da yok ya. Zaten attım mı bana bir şey atmıyorlar. Çünkü seviyeleri çok düşük. Bakalım neler hazır. Barbarlar hazır. Büyüler daha oluyor. Büyülere belki basabilirim şu an. Hadi. Arttıralım biraz. Canım yandı şu an. Bunun için hızlandırma zaten otuz taş istiyor, yeter. yetmiş taşımız vardı. Bayağı azaldı. Ne yapacaksın ya? Bu arada neye bassak ki ya? Bassak. Fosuki. Para bitti arkadaşlar. Para yok. Para güzel bitti arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ne alsak ne alsak. Bu da buralarda arkadaşlar yazılar başlıyor. Bir iki hafta video gelmeyebilir. Ya da yok, bir hafta gelmeyebilir. TikTok videosu atabilirim ama oyun videosu gelmez büyük bir ihtimal. Kendimden birden bahsedeyim. Kütahyalıyım. Başka ne diyebilirim? İmam Hatip'te okuyorum. Ee, başka kendimden ne anlatabilirim ya? Bilmiyorum ki. Öyle yani. Türkiye'liyim. Bu, e, bu şartlar altında yani Türkiye'li olmak zor biliyorsunuz. Siz sizin vatanınız Türk iş ama benimki Kütahyalı Türk iş. Şu an saçmaladığımın farkındayım. Boş yapıyorum. Şu büyüler olsa da ben savaşa gideceğim arkadaşlar.
Buradan bir savaşsak mı ya? Ama Okçu Kulesi felç. Neyse. Eksi alırız. Siz, sizin canınız sağ olsun. Hadi bakalım. Buna fazla gerek. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyuncu olmamı istiyorsanız lütfen abone olun. Like atın. Bu arada adam öyle bir yere koymuş ki vura vura şaştı ya. Ya hep aynı yere toplanmayın işte ya. Şunu beşinci seviye yükseltsin aslında güzel olacak. Öldürme de. Hoca, YouTube yanlış anlama. Oyun videosu çekiyoruz yani ne diyebilirim? Mefta mı oldu diyeyim? Mefta oldu diyeyim hatta mı? Karakter mefta oldu. Ay güzel oldu. Bir İmam Hatip öğrencisi olarak ilk defa söylüyorum ha. Çok küfür diyormuşum. Arkadaşlar linçlemeyin. Kötü bir şey. El ziyandır arkadaşlar. Arkadaşlar çok istiyorsanız e, okul notlarımı atmam çünkü özel bir şey yani mantıken. Yani atmam. Nasıl kazandık lan? Bakalım nasıl? Anlamadım ki. Ya şimdi benim böyle bir yer var. Bir de dokuz ya kötüymüş. Değil de çok iyi. Yani bize göre. Yani sekizinci seviye devleri attım. Altıncı seviye attım. Uğraşmasınlar diye. Ama birinci seviye olması kötü yani. İkinci seviye iniyor zaten. Yani çok iyi. Kalksınlar. Yani ki bile dördüncü seviye zor zor gidiyor. Yani çok kötü gidiyor da. Bu arada oyunun sesi çok fazla geliyorsa benim suçum değil arkadaşlar yani. Çünkü çünkü sesi fazla şu an. Ya bunun yüzde elli iki falan ya elli iki falan nasıl bir şey yani. Şans eseri. Ne bileyim. Yüzde elli iki almış yani. Yani o bile şans eseri. Şu bir bitse de bir sevinsem. Olur mu şimdi ya? Hadi o. Hadi. Bir dakika şuraya gideyim geleyim. Bu arada arkadaşlar seviye atladığım zaman şu Yusuflar var ya, onları kullanacağım. Şu, şu ne işe yarıyor? Şu bir şeyler anlatıyor da hiçbir şey anlamadım.
Şimdi gidiyoruz. Dev bomba beş altı saat. Hava savunması falan çok fazla ya. Çok uzun sürecek. Hmm, gidelim. Arkadaşlar bu arada random atıyorum böyle. Önüme ne gelirse basıyorum böyle. Ama Pekka ile büyücüye çok önem verdim. Şunu zaten her gün basıyordum basıyordum, en sonunda full oldu. Ne oldu anlamadım. Bu zaten yarın olur. Yazılar başlıyor arkadaşlar. Herkese iyi şanslar. Ben neyi inceliyorsun diye sormayın. Kutsal ağacıma bakıyorum. Ve Türk iş. Bunu niye koyduğumu sormayın. Güzel duruyor diye. Yanlış anlaşılır şimdi. Böyle yılbaşında gelen bir şey işte bu. Buna güzel para verdim. Bunlar zaten beleş gibi bir şey bana göre. Bu dördüncü seviye inşaatçı kulesini alıp da şuraya bir tane koyacağım şöyle. Şuraya bir tane daha şöyle. Tamam koyalım. Tam böyle olacak. Çok güzeldi. Bu arada arkadaşlar benim yerim güzel mi baksanız. Güzelse yorumlara yazın. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bu arada klan I D'sini vereyim arkadaşlar. İnşallah atılmam. Hashtag yirmi dokuz J Q Q C U U V. Arkadaşlar gülmeyin. Adamlar öyle koymuş. Ne yapabilirim yani? Şimdi yazacaklar. Tırıt küfür edeceğiz. Arkadaşlar bu arada size sorayım. Şimdi ben buraya giremiyorum ama klan oyunlarında ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi geliyor mu yani bu? Biz giremiyoruz ama ödüller yine geliyor mu yani? Bilmiyorum çünkü. Bak arkadaşlar ne yaptılar bak bak. Bunlar mahsur işte bak bak. O sekizinci seviye bile o. Çok güzel. Bu tür bir klan işte arkadaşlar, çok güzel. Mesela bizim liderin liderin lidere ne yapıyor mesela? Lider değiştirmiş mi kendini? Ya da ben unuttum herhalde. Bilmiyorum. Lider kendini değiştirip değiştirip. Mesela bunun profiline bakarsak. Bunun profili her şeyi full. Neredeyse. Görünmezlik büyüsü. Bir de şu petlerden bir tane o nedir? O hangi şey? Nerede? Görevlendirmemiş herhalde onu. Ya pekkamsı bir şey var ya. O var işte. Bak şurada. Yatıyor, uyuyor. Şurada şey işte.
Böyle yer işte yani. Bana son seviyede gelmiyor yani. Klan seviye. Oh, klan kalesinin seviyesi düşük diye fazla gelmiyor. Ama şurada çok güzel yani. Şöyle bir hesabım olsa ama yani rakiplerim de güçlü olur yani, öyle düşünmek lazım. Korona olmadım arkadaşlar, haberiniz olsun. Discord sunucusu, sunucusu oluşturayım arkadaşlar, size sorun var. Burada arkadaşlar küçükken sevdiğim en çok şey şunları koşturmaktı. Bak bak koşuyor, bak yerlerimize gideceğiz. Hop ulaşamadım başka bir yere. Hop başka bir yere. Hop başka bir yere. Hop başka bir yere. Hop. Son iki yüz elli yayınlandı. Ya diğerleri de yapalım. Bekler yarım saatte ölüyor zaten. Geç. Şu güzel uçağı bak. Hadi bakalım. <coughs> Geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Korona değilim ama böyle bir halsizim çünkü yazılılar var. Ya gece gündüz çalışıyor muyum? Büyük bir ihtimal evet. Şu an sadece size atmak için mesela şu an saat kaçmış arkadaşlar görüyorsun. yirmi elli altı kaç oluyor? on sekiz, on dokuz, yirmi. sekiz dokuz civarlarında falan şu an arkadaşlar yani. Sonra da hemen derslere geçeceğim. Ders kitapları falan yani. Bir de İmam Hatip olduğumuz için Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı da var yani. Bakalım olmuş mu? Olmuş arkadaşlar. Haydi. Cengaverlere. Dun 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 dun. Bakıyorum arkadaşlar böyle bir yer. otuz dört kupa istiyor ama fazla geç. Bakayım şuraya bir üstten geç. Arkadaşlar ben kupa kasmak amacıyla değil de yani kupa kasmak amacıyla değil de eğlence niyetine oynuyorum. Daha güzel oluyor. Siz de bir deneyin derim. Bu da yarı bu ne ya, şu ne ya, şu şu. Her şeyin içinde bu ne abi? Saldırmıyorum hadi, üzüldüm sana. Acıdım. Aga be falan böyle. Ergenleri blok çıkarmış. Aga be aga be. Ona benzeyecek iyice bakalım. Yok geç. Clash of Clans'ları sevmemişsiniz arkadaşlar. üç kişi dört kişi izliyor. Bu nedir ya? En azından bir on kişi izlese de yeter yani, bir atayım diye. Ya benim için yani on kişi bile yetiyor yani arkadaşlar. O kadar yani. Bu bana nasıl çıkıyor arkadaşlar sorması sahip. Her şey çok iyi. Yani bir tane şey var yani. Bakalım.
Burası çok uzun sürer. Burada hepsini yükleyemeyiz. Geç. Nerede arkadaşlar, yoruma sevip sevmediğinizi yazabilirsiniz. Gidelim bakalım. Koca kafalı kiracım. Tamam, şuraya. Buraya saldıralım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar burada e, sesim gitti. Mikrofonum bozulmuştu arkadaşlar. Videoyu yeniden seslendirmekle uğraştım ve çok zor oldu.
Neyse. Deprem atarsak tamam.
O anın heyecanıyla fazla çekemedim. Onun için şu an sadece sessiz olarak dinliyorsunuz arkadaşlar. Haydi abone olup like atmayı unutmayınız. Buraları atlayabilirsiniz arkadaşlar çünkü ses değil. Arkadaşlar lütfen çıkmayın. Şu an ben şarkı ekleyeceğim. Haydi bakalım. Arkadaş burada, e, arkadaşlar burada kendi kendine bu arada duruyor. Anlamadım. Anlamıyorum arkadaşlar. Kendi kendine durdu. Buraları hemen geçiniz. Buraları kesemedim bu arada.
Arkadaşlar. Böyle bir hesabım var arkadaşlar. Lütfen arkadaşlık isteği atın. Öncekinde vermiştim. Yine vereyim arkadaşlar. sekiz L Q iki V Y dokuz V Y dokuz V J Y arkadaşlar, buraya gelebilirsiniz. <clears throat> Böyle bir yer var. Böyle böyle işte yerler, seviyeler biliyorsunuz zaten, oynayan kişilik varsa. Arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geliyor biliyor muyuz? Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Hadi arkadaşlar. Haydi görüşürüz.